İşte görüyorsunuz siyaset sahnesini. Artistler çıktı sahneye. Tiyatrocular çıktı sahneye. Ama yani sanki bu millet hiçbir şeref olmayan milletmiş gibi. Sahnelerde insanları eğlendirenler, sahnelerde insanları güldürenler millet meclisine aday olmaya başladılar. Aman Allah'ım! Vallahi kıyamet alametidir bu. Ya seni ciddiye alan mı var Müslüman? Ey camileri dolduran Müslümanlar, sizi ciddiye alan mı var? Bir tiyatro artisti kadar haysiyetiniz yok sizin. Toplumla alay ediyorlar. Toplumla, özellikle Müslüman bir toplumla alay ediyorlar. Türkiye'deki Müslüman halkın %99'u Müslüman olsa hiç böyle şey olur mu ya? Nasıl kandırılmışız görüyor musunuz? Sahnede göbek atanlar, insanları şehvet gayretine getirenler, insanları şehevi duygularını tahrik edenler Millet Meclisi'ne aday olmaya başladılar. Aman Allah'ım aman. Zavallı Müslümanlar, zavallı Müslümanlar ya. Şu hale bak be. Ya o zaman camide neye konuşuyoruz öyleyse? Benim vaazımın 5 paralık kıymeti yok ya bu durumda, bu sahnede. Neye toplaşıyorsunuz camilerde? Evvela memleketin idaresini halledin. Camilerde toplanma bir manası yok, hiçbir şey halledemiyor. Hiçbir şey çözümleyemiyorsunuz. Devletin nazarında en büyük adamlar, işte görüyorsunuz öldükleri zaman ölümlerini ballandıra ballandıra radyo ve televizyondan ölümlerini haber vermiyorlar mı? Futbolcu. En büyük adamlar futbolcular. En büyük adamlar müzisyenler, müzik adamları. En büyük hemen topluma ölümü telafi edilmez bir kayıp olarak bulunmaz insanlar, bulunmaz insanlar diye televizyondan ahu vah ile ölümleri haber verilen insanları görüyorsunuz. Ya çalgıcı, ya dalgacı, ya tiyatrocu, ya gazeteci, ya futbolcu. Devletin nazarında en büyük adamlar bunlar. Müslümanlar değil. Müslümanların hiç haysiyeti yok. Hocaların hiçbir haysiyeti yok. Bir tiyatrocu kadar bir hocanın haysiyeti varsa gelin bana ispat edin. Camiler açıkmış, namazlar kılınıyormuş, namaz kılanlara karışan yokmuş. Başlarına çalınsın. Camilerin açık olması neyi halletmiştir Müslümanlar? Ben bunu söylüyorum. Yani sizin şurada bugün buraya toplanmanız hiçbir şeyi çözmemiştir. Hiçbir şeyi halletmemiştir. İdarenin üzerinde hiçbir tesiriniz yok. Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir fonksiyonunuz yok. Adliyenin üzerinde hiçbir etkiniz yok. Askeriyenin üzerinde hiçbir tesiriniz yok. Söz hakkınız yok. Suskun, sesi çıkmaz, kurbanlık koyunlar gibi telakki ediyorlar Müslümanları. Kurbanlık koyun, teslimini bekliyor. Sadece Türkiye'de değil de bütün dünyada böyle. Bütün dünyada böyle görüyorsunuz. Müslümanlar böyle sessiz, soluksuz, kıyamsız, kıyametsiz toplum olarak tasavvur ediyorlar. Geçen ders dedim, İskeçe müftüsünün yerinde bir papaz olsaydı acaba dünya ne olurdu?
Batı Trakya'da eğer yürekleri varsa diyorlar ya şimdi konuşmalarında, yürekleri varsa bir papaza dokunsunlar bakayım. Bir kasabanın papazına, bir köyün papazına dokunsun Türkiye Cumhuriyeti hele. Dünya nasıl ayağa kalkıyor görsünler. Ama İskeçe'de Müslüman Türklerin müftüsünü sopayla makamından vura vura sokağa atıyorlar. Dünyada çıt çıkmıyor. Niye Müslümanlar kesime hazır koyun efendim? Hakları yok ki, hürriyetleri yok ki, sahipleri yok ki, halifeleri yok ki, devletleri yok ki, hükümetleri yok ki bunların. Ama camileri açıkmış. Keşke hepsi kapansa. Keşke bütün camiler kapansa da yok bir tesiri yok diye anlayabilsek. Bu camilerin açık olması bizi aldatıyor. Rahatlığa itiyor, tembelliğe itiyor, atalete itiyor. Hiçbir toplumun meselesini camiler çözemiyor. Fonksiyonu yok, aksiyonu yok, hiçbir şey yok. Onun için Müslüman kardeşlerim, şahsen ben rahatsızım, huzursuzum her zaman söylediğim gibi. Yaptığımız vaaz-ı nasihatların tamamen israf olduğu kanaatindeyim. Belki böyle düşünmeyebilirsiniz ama ben böyle düşünüyorum. Ben burada şu anda 3-5 kelime konuşurken iyi biliyorum ki sizin hanımlarınız, sizin çocuklarınız, sizin damatlarınız, sizin gelinleriniz, yavrularınız, milyonlarca Müslümanın çocuğu, karısı, kızı televizyonda Amerika'dan, Meksika'dan ithal edilen filmlerin karşısında zina nasıl yapılır onu öğreniyorlar. Ben burada ne konuşacağım ki? İsrafı kelam ediyoruz yani. Boşuna zaman harcıyoruz. Değirmen dönüyor, tahribat yapılıyor, hiçbir şey, her şey alabildiğine. Sokakta fuhuş devam ediyor. Efendim faiz müesseseleri kasıp kavuruyor. Kumarhaneler korkunç çalışıyor. Ama falan hoca efendi de vaaz ediyormuş. Neyi hallediyor ki? Yanlış anlamayın, yani azabımızı ve ızdırabımızı anlatmak istiyoruz.